Herkese merhaba, ben Kahve Masası'ndan Levent Öncü. Bugün başka bir incelemeyle karşınızdayım. Wilfa'nın filtre kahve makinesi performans modelini önceki haftalarda kanalımızda incelemiştik. Bugünse bir elektrikli öğütücü inceleyeceğiz. Wılfa şu anda Türkiye'de iki farklı model elektrikli öğütücü satıyor. Bir tanesi bu giriş segmentte olan Aroma modeli, diğeri ise 58 mm düz bıçaklı olan Uniform modeli. Bugün ise giriş segmentteki bu konik kesicili Aroma modelini inceleyeceğiz. İnceleme karşılığında firmadan herhangi bir ücret talep edilmemiştir, alınmamıştır ve bu ürün de deneme amaçlı yollanmıştır. İncelemeden sonra da geri yollanacaktır. Giriş seviyesi bir ürün olmasına rağmen kullanılan malzeme kalitesi gayet tatmin edici. Plastik malzeme ağırlıklı fakat hem malzemeler hem de parçaların birbiriyle uyumu gayet kaliteli duruyor. Yani giriş seviyesi bir üründen beklenmeyecek seviyede daha iyi malzemeler kullanılmış. Tabii bu da fiyata bir tık yansımış. Daha uygun fiyatlı ürünler var fakat bunların kullandığınızda çok daha ucuz durabiliyorlar. Ürünün yanında bir açma kapama tuşu var. On off gibi düşünebilirsiniz. Bu ilave bir güvenlik önlemi aslında. Ve önünde de öğütmeyi başlayıp durdurduğunuz bir tane grind düğmesi var. Bu alttaki kısım ise bir zamanlayıcı. Genelde ticari makinelerde gördüğümüz bir şey bu. Belli bir gramajı belli bir saniyede kalibre ettiğinizde her zaman bu şekilde size kahve veriyor. Ama tabii bu makinelerde benim tavsiyem her zaman kahvenizi önden tartıp tek seferlik öğütmeniz. Bu hem kahvenizi daha taze tutacaktır hem de daha iyi aromalar almanızı sağlayacaktır. Kahvesini buradaki haznede saklamak isteyenler için bu haznede UV koruması var. Daha taze tutulması hedeflenmiş ama dediğim gibi taze öğütmek her zaman daha iyi. Bu haznenin üstünde de gördüğünüz gibi farklı demleme yöntemleri için referans noktalar belirlenmiş. İşte moka, Aeropress, filtre, French press ve steep denmiş. Belli noktalar var ama benim size tavsiyem bu noktalara birebir uymak yerine biraz daha ince tarafında kalmanız. Mesela V60 için Aeropress'in A tarafında kalabilirsiniz ya da ortalarda. Filtre kahve makinesi için yine filtre'ın R tarafında kalabilirsiniz. Aeropress'te yine R, S arasında bir yerlerde kalabilirsiniz. Yani biraz daha ince tarafa gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada espresso yok. Çünkü bu öğütücüyle ben sizin espresso için kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü yeterli aralığı bu makinede bu şekilde bulamayacaksınızdır. Kahvenin öğütüldüğü hazne de yine basit bir hazne. Gördüğünüz gibi yine UV korumalı bir hazne var. Bu hazne ile ilgili mesela zorlanacağınız şey ne olabilir? Kahvenizi koyacağınız zaman gördüğünüz gibi buralar köşeli, sadece şurada bir ağız var. Yani buradaki bu ağız vasıtasıyla kahvenizi koymanız gerekiyor. Birazcık el alışkanlığı gerekiyor. Bunun dışında da gayet çoğu makinede de görmeye alışık olduğumuz standart haznesi var. Ve yine burada altta şu kısımda Bir tane düğme var. Bu da yine sizin güvenliğiniz için, bu hazne tam oturmadan makine çalışmıyor. Makinenin kalbinde ise 40 mm bir çelik konik bıçak var. Burada gördüğünüz gibi bu dış kısmı ve bu da iç kısmı. 130 wattlık bir motor kullanıyor. Nispeten devri düşük. Bu da aslında biraz süreyi uzatsa da kahvelerin fazla ısınmasını engelliyor. Öğütme sürelerinde birazdan bundan bahsedeceğiz. En önemli şey ürünün öğütüm kalitesi. Peki öğütüm kalitesi nasıl? Hadi farklı farklı ayarlarda öğütüp hemen bakalım ve bir de elek testi yapıp en azından bize fikir verecek bir data alalım. Şimdi 3 farklı ayarda kahveyi öğüterek hem öğütüm kalitesine bakacağız, hem sesini dinleyebilirsiniz, hem de ne kadar kahve kalıyor bunlara bakacağız. Moka ayarı ince, V60 ayarı Aeropress'in biraz o civarlarda ve bir tane de French press için şimdi öğütümler yapıyoruz. Gördüğünüz gibi makinenin sesi ne yüksek ne az. Yüksek de diyemem, az da diyemem. Sabah saatlerinde belki biraz yüksek gelebilir. Bunun dışında öğütüm süreleri ise 15 gram için 10 saniye civarı sürdü. Yani siz 40 gram kahve öğütecekseniz eğer yine bir 20-25 saniye gibi süreler bekleyebilirsiniz. Yani el değirmeninden kesinlikle hızlı, elektrikli değirmenlere göre de kendi segmentindeki ürünlere göre gayet yeterli bir süre. Kahve değirmeniniz temizse, yeni temizlediyseniz ilk öğütümde 1 gram civarı kahve kalabiliyor. Ama normal kullanım içinde ise 0,3-0,5 gram civarında temiz kahveden biraz kalabiliyor. Retention olarak da başarılı diyebilirim. Peki V60 ile öğüttüğümüz kahvenin hemen bir de elek testini yapalım. Yine söylemek istiyorum. Elek testi bir fikir veriyor ama tabii ki de bir değirmenin çok iyi ya da kötü olduğu hakkında size bir şey söyleyemez. Önemli olan bir yandan da parçacık dağılımıdır burada. Kruv'un her yerde kullanılan eleklerini kullanıyorum. 500 ve 1100 mikron arasındaki öğütümler bizim için demlemeye kattığımız öğütümler diyebiliriz aslında. Tabii ki de tozlar da var, daha büyük parçalar da var. Bu homojenlik bizim için önemli. Hemen elek testini nasıl yapıyorum? Ya genelde öğüttükten sonra 1 dakika, 1 dakika 10 saniye civarında sallıyorum eleği ve kalan parçaları tek tek tartıyorum. Şu an görüyorsunuz tartıda da. Yani gördüğünüz gibi %60'ın üstündeki elek arasında kalıyorsa aslında filtre kahve için başarılı bir değirmen diyebiliriz. Ve bu değirmende de bunu burada görebiliyoruz. Yine toz oranı da tabii ki de segmentine göre gördüğünüz gibi 15,5 gramda 3 gram civarında. Yani bu da segmentine göre kabul edilebilir bir seviyede. Yine el değirmenlerinde de baktığımızda bu tarz oranlar görebiliyorduk. Yani kahve öğütüm kalitesi olarak da segmentine göre başarılı diyebiliriz.
Evet, şimdi toparlayıp ürün hakkındaki son bilgilerimizden bahsedelim. O sırada da ben yine kahvemi de demledim. Kahveyi de <laughs> yudumlayalım. Evet, bu ürün giriş segmentte, giriş orta segmentte bir ürün. Malzeme kalitesi olarak ise gerçekten tatmin edici. Bu kimler için değil, öncelikle bundan bahsedeyim. Eğer kahvenizde en üst seviye tatları ulaşmaya çalışıyorsanız, amacınız V60 gibi ise bu ürün sizin için değil. Ya da espresso kullanacaksanız bu ürün sizin için değil. Peki bu ürün kimler için? Bu ürün evde kahve öğüten, bir filtre kahve makinesi kullanan ya da ofiste filtre kahve makinesi kullanan ve kahvesini taze olarak öğütmek isteyen kişiler için bütçe dostu bir alternatif. Yani kahveye girerken giriş orta seviyesi bir elektrikli değirmen arıyorsanız, elektrikli değirmen istiyorsanız ve manuel değirmen yani el değirmenlerini istemiyorsanız bu size tatmin edici bir sonuç verecektir. Tabii ki espresso kullanmıyorsanız. Motoru gayet yeterli. Bu tarz ürünlerde bazen öğütürken tıkanma olabiliyor. Ben yaşamadım ama bazı ürünlerde koyduğunuzda tıkanma olabiliyor. Böyle bir durumda açıp temizlemeniz gerekiyor. Bu ürünlerin temizliğini de nasıl yapmanız gerekiyor? Buradaki hazneyi tamamen açıp kesiciyi çıkardıktan sonra bir el süpürgesi yardımıyla da çekebilirsiniz ya da bir fırçayla temizlik yapabilirsiniz. Bunu da aslında ben size sık kullanıyorsanız 3-4 günde bir tavsiye ederim. En azından ekipmanınızın da ömrü uzamış olur. Evet, bu değirmen şu anda Türkiye'de satışta ve Defya markası getiriyor. Kahveler Net'ten de dilediğiniz gibi ürünle ilgili soruları sorabilir ve konuyu okuyabilirsiniz. İncelemeyi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine incelememizi istediğiniz başka ekipmanlar varsa ya da sorularınızın olduğu ekipmanlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Müsaitlik oldukça onları da kanalda incelemeye çalışacağız. Bizleri desteklemek için kahveler.net'e üye olup okuyabilirsiniz. Yine TR'den Kahve, Pepuk Kahve Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. İyi günler.